elli tane kadar çam kozalağını güzelce yıkadım. Bunun reçelini yapacağım. Çam kozalaklarını böldüm. Reçinesi suya güzelce çıksın diye. Biraz da pekmezli reçelini yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Onun için küçük küçük çam kozalaklarımı doğradım. O kadar rahat doğranıyor ki kırt kırt hemen doğrayabiliyorsunuz. Doğradığım kozalakları kaynamaya bıraktım. Kaynayan kozalakların küçük parçalara böldüğümü süzmeyeceğim. Büyük parçalara böldüklerimi süzüp hepsinden de reçel yapacağım. Kaynayan kozalakların üzerindeki beyaz suları alacağım. İleride bozulmaması için. Kozalakları kaynamaya bıraktım. İri doğradıklarımı süzeceğim. Daha sonra onları reçel yapacağım. Küçük doğradıklarımı hiç süzmeden reçel yapacağım. Üzerlerine gelen beyaz e, suları temizleyeceğim ki ileride bozulma olmasın. Bıraktım. Bir saat, bir buçuk saat kadar kaynatacağım. Daha sonra iri doğradıklarımı süzeceğim. Küçük doğradıklarımı aynen reçel yapmayı düşünüyorum. Üzerlerindeki beyaz suları temizleyeceğim. Aynen reçeldeki gibi. İleride porlanmaması için. Kozalakları bir, bir buçuk saat kadar kaynattım. Hepsini de süzmeyi daha uygun gördüm. İçinde püt püt pek hoşuma gitmedi. Şimdi birine pekmez, birine de şeker koyup içine limon ve limon tuzu katıp reçel yapmayı düşünüyorum. dört su bardağı şeker katmayı düşünüyorum. iki, üç, dört. Diğerine de pekmez kattım. Kaynamaya başladı. Biraz limon tuzu ve limon sıkıp biraz kaynayıp koyulunca indireceğim. Biraz limon tuzu, biraz da limon.
Biraz da limon kabuğu koydum. Bu doğal olan şekerli, bu da pekmezli. Birazdan indireceğim. Üzerindeki beyazları alacağım. Üzerindeki beyazları alacağım. Kavanozlara koyacağım. Çam kozalağı reçellerimi yaptım. Bu şekerli olan, bu da pekmezle yaptığım. İnşallah güzel olmuştur.